Labora'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten bu videonun kapağında gördüğünüz thumbnail'ı tasarlayacağız sizlerle beraber. Yani bu thumbnail'ı yapacağız. Bugün bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Birkaç hazır efekt kullanacağız tabii ki bunu yaparken. Bu hazır efektlere de ulaşabilmeniz için bu thumbnail'ın template'ini sizlerle paylaşacağım açıklama kısmındaki linkten. Bunu indirebilirsiniz. Şimdi öncelikle yeni bir dosya açalım. 1280'e 720 boyutunda. Oluştur diyelim. Öncelikle arka planımızı opak bir hale getireceğiz. Siyah bir arka plan oluşturuyoruz. Buradan bir grid ekleyeceğiz. Buna genelde background grid yazarsanız ulaşabilirsiniz bunlara. Ben de zaten bunların bulunduğu bir paket var. Belki o paketin de bir videosunu çekebilirim eğer isterseniz. Şimdi hızlıca bu katmanı üste atıyoruz. Siyah katmanı ve bunun opaklığını böyle biraz kısıyoruz. Bu gridler de son zamanlarda çok popüler oldu. Böyle göz kararı bir kısma yapıyoruz. Artık göz zevkinize bağlı. Bu ikisini kilitliyoruz şimdi. Bu şekilde bir arka plan oluşturduk. Bu çoğu videoda artık özellikle eğitim videolarında bu tarz thumbnail'larda kullanılan bir arka plan. Çok moda ve biz de modaya ayak uyduracağız. Öncelikle bize bir kere bir grafik lazım. Elimdeki grafiklerden hemen şunu atıyorum buraya. Bunların hepsi hazır dosya abi. Sıfırdan yapmaya vakit ayırmayalım. Kim uğraşacak yani? Bazı şeylerin hazırını kullanmak sıfırını üretmekten çok daha iyidir. Tabii ki her şeyin de sıfırını kullanmamak lazım. Hazırını kullanmamak lazım. Ancak olsun, bazı şeylerde hazıra kaçmak gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor. Hazıra kaçılmayı seven bir iş. Şimdi burada şunlardan yapacağız arkadaşlar. Bundan nasıl yapacağız? Bunlar zaten burada grup görüyorsunuz. Şöyle yükseliş izlenmeyi kapatınca bir dakika lan. Gruplar yanlış isimlendirmiş. Grupların ismini yanlış vermişim. Neyse dur. Tamam, burada mesela yükselişi kapattığımızda gördüğünüz gibi izlenmenin arttığı yer kayboluyor. Düşüşü kapattığımızda izlenmenin düştüğü yer kayboluyor. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi normalde ben elimdeki paketin YouTube hallerini kısalttım. Mesela 36 binlik burada. İşte o 1 ila 3K arasındaki burada. Tamam mı? Bunu nasıl yapabiliriz? Kendimiz. Ben nerelere girdim? Dur, ne oluyor? Buradan normalde bunu çekip işte sürükleyip buraya atıp Türkçeleştirebilirim. İşte kutu eklerim üstüne. Şu şekil göstereyim sizlere. Zaten aslında bunun grup olma sebebi o yüzden. Onları böyle yaptığım için bu şekildeler. Bunu böyle attık diyelim. Sol tarafa koyduk. Böyle bir kutucuk alırız kendimize. Bunun hizasını şöyle kutu oluştururuz. Hemen üst katman kapandı. Şuraya alırız. Şöyle kutu oluştururuz. Kapatırız.
Sonra buraya bir metin getiririz işte. İzlenme yazarız üstüne. Metnin rengini gri yaparız. Şöyle biraz daha açık bir gri. Büyütürüz abi. Eşek kadar yaparız. Tabii ki kutumuza uyumlu şekilde. Bence biraz daha grileştirilebiliriz. Yani biraz daha açabiliriz. Bir üst yazı olduğu için bu. Hemen altına bir tane daha ekleriz. İşte bunun mesela fontunu değiştireceğiz tabii ki. Şöyle ne yapalım? Bookman yapalım. Normalden %90 daha fazla. Şöyle şunu şuraya alırız. Şöyle biraz büyütelim. Kutumuza orantılı bir şekilde. Bunu buraya koyarız. Sonra geliriz abicim. Şu yazıyı siyah yapmak istiyoruz diyelim. Buraya bir kutu daha açarız. Geliriz bunun üstüne 36K. Hemen eski fontumuza geri döneriz. Bunu simsiyah yaparız. Sonra gelir böyle büyütürüz. CTRL Z yaptığım için tabii ki font gitti. Şimdi o fontu düzelteceğim tekrardan. 36K diye işte bunu böyle buna göre orantılarız. Bu şekil yaparız. Diğerine de aynı şekil yaparız. Böyle Türkçeleştirebiliriz. Fakat ben zaten bunları daha önce yaptığım için burada yapmayacağım. Şöyle şunu sil abi. Buraları silelim. Ben zaten bu şekilde bunları Türkçeleştirdiğim için direkt buradan alacağım. Çünkü tekrardan uğraşmak istemiyorum. Ama bunları bulamaz mısınız internetten? Bulursunuz. Ancak gereği var mı? Bence yok. Yani yoksa normal oturup da yapabileceğiniz bir şey. Ancak gereksiz. Şöyle şimdilik bir yer ayarlayalım bunlara yalanından. Şöyle şunları bir kapatalım. Şimdi tekrardan geldik buraya. Burayı analiz edecek olursak burada ne var? Sol ve sağ tarafa ayıran iki farklı renk var. Kırmızı ve yeşil. Düşüşü ve yükselişi temsil eden iki farklı rengimiz var. Yine bu thumbnail'da çok kullanılan bir şey. Bunu nasıl yaparız abi? Bunu normalde fırçayla da yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle fırçamızı seçelim. Şöyle mesela şuradan güzel bir fırça seçmeniz gerekiyor tabi. Buna şöyle biraz yatırsak bunu, bir katman oluştursak. Ve tabi bunu bir beyaza çekelim. Opaklığını falan ayarlamamız gerekiyor. Yani biraz uğraştıracak bir şey aslında bu bizi. Bir de buna uygun fırça bulmamız gerekiyor. Böyle her fırçayla da yapamıyoruz. Onu bu kuru fırçayla mesela olacak bir şey değil. Belki ıslak fırçayla biraz daha olabilir. Ancak bunlar bu şekilde yapılacak şeyler değil. Yani uğraştırır. Yapılamaz mı? Yapılır. Uğraştırır mı? Tabii ki de. O yüzden yine elimdeki bulunan hazır paketten alıp buraya attığım bir ışık paketimiz var bizim. Bu ışık şöyle çalışıyor arkadaşlar. Şu. Normalde bu beyaz bir renkte. Ancak ben bu ışığı renk kaplamasıyla yeşile çevirdim.
Bunları böyle hazır kullanmak güzel oluyor. Zaten herkes hazır kullanıyor. Önemli olan bu hazır şeyleri yaratıcılığınızla nelere kavuşturabildiğiniz. Şöyle mesela bu yeşili buraya alıp koyalım. Buradan işte gördüğünüz gibi kırmızı var. Şimdi bu yeşili kopyalıyoruz. Tamam mı? Buraya geliyoruz. Şu dereceye 180 derece yazıyoruz. Bu tam tersine döndü. Şimdi bunu yukarı çıkarıyoruz. Tam bunu orantılıyoruz. Şimdi üstteki sol taraftaki renk kaplamaya geliyoruz. Bunu kırmızıya çekiyoruz. Şimdi güzel bir konum ayarlayalım kırmızıya. Şöyle iyi gibi. Bunları bir kilitleyelim. Hatta başlık da koyalım. Kırmızı. Değil mi? Kırmızı olan bu aynı. Yeşil. Bunlara başlığımızı da koyduk. Şimdi bunların kilidini bir açalım. Bunları en aşağı çekiyoruz abi. Kutuların üstüne ışık vurmaması lazım. Burada kutuların üstüne vurmuyor bu ışık. Kutuların altına vuruyor. Ayrıyeten opaklıklarını da fullüyoruz bunların. Burada sanırım biraz daha kısık bunlar. Yok, burada da full. Ama buradaki kadar canlı değil gibime geldi. Niye öyle bilmiyorum. Tabii şu alttaki efektten de kaynaklı olabilir. Ama emin değilim ya. Buradaki niyeyse daha dolgun geldi gözüme ya. Bakayım şöyle efekt. Ne yaptım lan ben? Bakalım şöyle. Biraz daha şu şekil sanırım eklemişim. Buradaki biraz daha parlak geldi. Ancak bir problem mi bu bizim için? Hayır, bir problem değil bu. Hatta belki parlak hali daha güzel olur. Şöyle şuna biraz daha eğim versek. Ve şuna da. Şimdi biz buraya bir ok eklemek istiyoruz. Peki bu oku nasıl buluruz? Buraya geliriz. PNG ok yazarız. Tamam mı? Buradan güzel bir görsel bulursanız mesela şu olabilir. İşte şu olabilir. Ben şuradaki okumun aynısını kullanacağım. Bunlar zaten benim paketlerimde bulunan oklar. Şöyle tam hizasını da aynı şekilde yapmaya çalışıyorum. Burada bu oku iki grubun arasına yerleştireceğim abi. Okum nerede benim? Şu mu? Oku bu ikisinin arasına yerleştirme sebebim de birinin üstünde kalmasını istememden kaynaklı. Şöyle şunu şöyle yapalım. Şimdi bunu düşüşün altına, yükselişin üstüne alıyoruz. Sanki düşüşün içinden çıkıp da yükselişin üstüne gidiyormuş gibi oluyor. Bak gördün mü? Şu. Olay bu.
Bu sayede ok biraz daha belirginleşmiş oluyor. Şimdi burayı ayarladık. Bu üst tarafa da yazımızı yazacağız abi. Hemen şöyle tıklayalım. Bunun iki farklı versiyonu var mesela bu yazının. Şöyle thumbnail yazdık. Büyütelim. Eşek kadar oldu, biraz küçültelim. Tamam, bunu yazdık şimdi. Bunu kopyalayıp yapıştıralım. Sağ tarafa gelelim. Yazımıza uygun bir boyut ayarlıyoruz. Şu şekil iyi mi? Ya ikisinin arasındaki köşeye biraz daha tabii boşluk farkı var. Onu da şöyle biraz daha kırmızının alanını biraz daha genişleterek çok oldu bu genişlik. Şu şekil halledebiliriz. Bu sağdaki yazımıza ne ekleyelim? Sağdaki yazımıza gölge ekleyelim, dış ışıma ekleyelim. Beyaz bir dış ışıması olsun. İsterseniz buna eğim falan da ekleyebilirsiniz. Ancak gerek yok, veya kontür ekleyebilirsiniz. Falan filan mesela bunun dış ışıması niyeyse sarı bu arada. Bunu beyaza çekelim. Şimdi öteki yazımıza geliyoruz. Buna da gölge, dış ışıma ve renk kaplama ekliyoruz. Bu yazıyı sarı yapacağız. Buradan sarıyı alıyoruz. Buradan dış ışımamızı da sarıya alıyoruz. Bunun dış ışıma eklememizin sebebi de hoş gözükmesi için. Bu kutucuklarımızın da arkasında bu arada gölge var. Şöyle göstereyim size. Gölge ve eğim var. Kabartma var. Tabii kabartmayı niyeyse bunun üstüne eklememiş, göstermemiş. Ancak kabartma da var. Normalde bunlar dümdüz kutu halinde. Onu da şöyle gösterebilirim sizlere. Şuradan bunun orijinal halini göstereyim. Gördüğünüz gibi dümdüz kutu. Ben buna eğim ve kabartma eklediğim için böyle duruyor. Böyle daha güzel, 3 boyutlu bir hal kazandırmış oluyoruz biz buna. Şöyle uzaklaştırıp baktığımızda gayet gözüken ve anlaşılan bir şey. Şu görsellerdeki 36K gayet gözüküyor ama 1 ve 3K biraz bulanık olsa bile zaten olay şu iki renk ve arkadaki grafiti sayesinde, grafik sayesinde, grafiti demişim, gayet anlaşılır kılınıyor. Sarı ve beyaz yazı da kendi alanında gayet parladığı için güzel bir thumbnail bırakıyor ortaya. Burada orta kısım, yani odak noktamız oldukça parlak. Hatta şurada şöyle bir efektimiz vardı. Onu silmiş miyim? Onu silmişim. Niye silmişim? Hiçbir fikrim yok. Sanırım evet, çok beğenmemiştim. Normalde ekranın bir tarafını karartan ve bir tarafını parlatan bir efekti bu. Kırmızı tarafı biraz daha karanlığa boğup yeşil tarafı aydınlatmayı planlıyordum. Ancak tam istediğim gibi olmadı böyle.
Ben de o yüzden kaldırdım onu. Şöyle biraz daha kırmızı tarafı şu tarafa biraz daha gelecek şekilde halletsek. Şu an yeşil ve kırmızı tarafın orantısını almaya çalışıyorum. İdeal mi diye. İdeal gibi. Ve bu ortadaki geçişi nasıl yumuşatabiliriz abi? Belki biraz gölge falan ekleyebiliriz. Onlara da veya biraz opaklığını kısabiliriz. Falan filan. Buradaki renkler mesela ötekiler kadar canlı değil. Ama buradakiler çok canlı. Belki biraz daha işte opaklığını kısarak çözebiliriz bunu da ancak. Şöyle yaparız mesela, opaklığı 73'e çekeriz. Ötekini de 73'e çekeriz. Böyle renklerini biraz daha kısmış olduk ama niyeyse daha parlak, daha güzel gibi. Daha fazla dikkat çekiyor. Şöyle gayet ideal bir thumbnail var. Belki şu sağ tarafa bir de şey vurursak abi. Şimdi bekle, boyutunu ayarlayayım, göstereceğim. O kadar büyütmüşüm ki. Ama önce bir renk kaplamayla şunu siyah çekelim de görelim yani, ayırt edelim. Siyah aldık. Opaklık 100. Şimdi bunu şöyle çevirelim. Çevir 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 çevir. Şöyle biraz yükseltelim. Ya da bu sağ çaprazdan değil de böyle yanlamasına vursun abi. Şöyle yandan. Şöyle bir şey yapıp bunun opaklığını da biraz kısıp sağ tarafa bir karaltı verip sol tarafı biraz daha öne çıkarabiliriz. Bu şekil. Bunu da nasıl yapalım? Şöyle siyah diye adlandıralım bunu da. Şunu kaldırdığımızda gördüğünüz gibi şöyle uzaktan bakıyoruz şu an. Uzaktan bakınca anlaşılıyor mu diye. Aslında çok büyük bir fark yok. Ancak şu kısım siyah, şu kısımda da hafif bir siyahlık var. Fakat buralar biraz daha parlak kalıyor. Yeşil tarafın parlak kalması güzel. Ancak kırmızı taraf çok parlak kalmasını istiyorsak böyle bir siyahlık ekleyebiliriz buna. Bu tamamen kişisel bir zevk yani. Onun dışında thumbnail'ımız bu şekil. Gayet güzel, hoş bir thumbnail. Ya dediğim gibi böyle hazır görseller kullanarak özellikle yaptığımız ve gayet de ilgi çekici, hoş bir thumbnail. Bunları hiç hazır görsel kullanmadan el emeği göz nuru yapamaz mıyız? Bu grafik olsun, işte bir izlenme şeyleri olsun. Yapamaz mıyız? Yaparız. Fakat bu bizim vaktimizi öldürür. Vaktimizden çalar. Belki şunu işte 1.3K yapmak yerine 5K yapabiliriz. Tabi bu şu anda bir görsel olarak sabit olduğu için bunu düzenleyemeyiz. Bunu yapmadan önce düzenleyebilirdik. Yine düzenleyemez miyiz? Düzenleriz abi, ne yaparız? Bir kutu çekeriz. <laughs> Yazarız. Ancak şu an geriye yok. Bu hazır fotoğrafları, hazır stok görselleri kullanmak Bize kolaylık sağlıyor zaten. Bu yüzden kullanıyoruz bunu. Herkes de bu tarz şeylerden faydalanıyor. Aynısını kullanmasa bile ufak değişikliklerle kullanıyor. Zaten biz de aynısını olduğu gibi yapıştırmadık. Ufak değişiklikler uyguladık. Hatta mesela şunları olduğu gibi kökünden değişti. Üstündeki yazıları falan değişti. Şu ikonlar sabit kaldı. Çerçevesi sabit kaldı. Başka hiçbir şey sabit kalmadı. Temasını kullandık. Işıklar aynı şekilde. Işıkları aldık. Boyutunun içinden geçtik. Renginin içinden geçtik. Opaklığını falan değiştirdik. Arkadaki grafik aynı şekilde zaten. Bu grafikleri zaten çoğu kişi alıyor. Bazıları yapıyor, bazıları alıyor. İnternette bol bol bulunuyor bunlardan. Sadece doğru aratmayı bilmek lazım. İşte YouTube yükseliş ve düşüş grafiği yazarsanız işte PNG olarak karşınıza çıkabilir. Bu görsellere de böyle erişebilirsiniz. Kullandığımız fontu da söyleyeyim bu arada. Unisans fontunu kullanıyoruz. Bu kadar, thumbnail'imiz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.